Merhaba arkadaşlar, bugün ablamla beraberim.
Evet arkadaşlar, bu bir alışveriş videosu olacak. Gördüğünüz gibi alışveriş yaptık. Şu anda oteldeyiz. Bu şekilde.
Nevşehir'de.
Evet, Nevşehir'deyiz şu anda.
Bu takıştır.
Takıştırdan aldığımız şeyleri göstereceğiz şimdi sizlere. Genel hepsini toka aldık arkadaşlar.
Böyle bu.
Bu şekilde bir bağlama tokamız var.
Benim en sevdiğim bu oldu.
Böyle var. Aralarında beyaz beyaz çizgiler var. Böyle var. Sofra bezi gibi dediğim. Kurdele şeklinde var.
Bu da çok güzel. Bir de bunlar var.
Evet arkadaşlar, bunlar bayağı işe yarıyor.
Başka
Gerçekten iş görüyor.
da yok. Hemen poşetimizin içine sıkıştıralım. Evet.
Arkada bir tane de siyah poşetimiz var ki bu alışverişi en son göstermeyi düşünüyoruz. Şöyle arkadaşlar poşet.
Evet, İstanbul yazıyor. İlk önce biz bu alışverişi yaptıktan sonra adam geldi.
Hemen açalım.
Bana dedi ki kalemlerini koyarsın buna dedi. Bana bunu hediye verdi.
Bu şekilde Kapadokya.
Sonra diğerleri gazeteye sarılmış. Şöyle. Hemen şurada açmayı planlıyorum. Bunu ben babama aldırttım.
Bu şekilde bir kalemlik arkadaşlar. Bu da kalem. Kapadokya yazıyor.
Kapadokya yazıyor.
Böyle balonlar var.
Hemen göstereceğim.
Çok tatlı. Böyle. Bu şekilde siyah yazıyor arkadaşlar.
Ben bunu çok sevdim. Şurayı. Bittim yani.
Çok tatlı gerçekten.
Muhteşem.
Kenara alalım şu gazeteyi de.
Aynen.
Diğerlerine devam edelim.
Sonra bu sanırım annemin defteri.
Evet.
Ha, bir de benim anahtarlığım var bu şekilde.
Evet, anahtar
Çok tatlı. Sonra babam buzdolabı süsü aldı ofisi için.
bu şekilde.
Bir de bunu aldık 3 TL. Tam 35 TL tuttu.
Ay, kameradan göremiyorum arkadaşlar tam nerede olduğunu.
Bu da buzdolabı süsü. Çok güzel. Avanoz özellikle üstü şurası delikler çok meşhur. Bu da annemin defteri. Hemen bunu açalım. Annem böyle süslü işe yarar şeyleri çok seviyormuş. Daha yeni öğrendim. Doğum gününde.
Alacak.
Evet, alacak. Alacağım.
Bu şekilde kalem var.
Arkadaşlar.
Arkadan babam su istedi.
Nasıl açılıyor bu? Aa, çok orijinal.
Arkadaşlar bu şekilde. Yazmıyor şu anda.
Her neyse ben fazla zorlamayayım. Defterimi göstermek istiyorum. Böyle sayfaları.
Bize biraz bu tarafa getirebilir misin şuraya?
Tamam. Çizgisiz bir defter.
Bu şekilde.
Hemen <laughs> kalemi de buna takalım.
Tamam.
Tamamdır.
Son bir tane şey kaldı.
Dur ben alayım onu.
Bu benim olduğundan dolayı ben açmak istiyorum.
Ha, senin mi?
Hı.
Bu ablamın.
Arkadaşlar. Şöyle bir kaplumbağa. Çok tatlı.
Ay.
Çok sevimli. Bayıldım buna.
Bir gözlerine bakabilir miyim? Uy, uy.
Bunu 5 liraya almıştık. Çok güzel ama ya.
Bu arada bir mağarada bir oteldeyiz, bu yüzden duvarlar bu şekilde.
Evet.
Öyle.
Şu anda lavabosundayız biz.
Evet.
Banyosunda.
Banyoda biraz tuhaf olacak ama hemen göstereyim ben. Şöyle biraz.
Hatta ışığını açalım.
Böyle bir banyosu. Şurada bir tuvalet var. Sonra burada ileride yatak odası. Şurada da bizim odamız var. Dağınık olduğu için pek göstermiyorum. Ha, bunlar da terlikleri. Çok şeker. Tamam. Bu da çok şeker.
Evet.
Kesinlikle.
Arkadaşlar burada Kipa'dan yaptığımız alışverişler var. Şu poşetleri şöyle çevireyim. Şimdi bunları göstereceğim.
Böyle 4 poşet bir şey.
Şuradan başlayayım arkadaşlar.
Kipa'dan. Arkadaşlar bu arada poşet sesleri için çok özür dileriz. Elimizde bir şey yok.
Bu şekilde peçete aldı Zehra. Baba lütfen, baba lütfen diye.
2 tane her birinden.
Şöyle.
Ben koklamak istiyorum açıkçası bunlardan. Kokulu galiba. Video sonunda.
Burada bir cips var. Cips Master'ın. Ruffles Max. Max daha doğrusu. Burada Olela var. Bu şekilde. Su. Kinder var. Petit.
Pötiyim.
Bu benim en sevdiğim kek bu arada. Babamın eti puflarından bir tanesi buraya gelmiş. Burada da Wanted var.
Benim favorim.
Karamelli. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu poşeti göstereceğim.
Evet. Tamam.
Burada Doritos Risk var arkadaşlar. Babamla birlikte yarışacağız. Zehra da katılır inşallah. Katılır mısın?
Belki.
Burada su var arkadaşlar. Bunlar iki tane daha vardı. Annemle babam istedi.
<laughs> Videoda.
Hemen götürdük.
Bu da benim suyum.
Bu Zehra'nın suyu.
Pınar'ım yine.
Bu şekilde. Şurası pembe.
Şirineli.
Bir saniye Zehra. Şöyle.
Evet. Ucu. Şöyle.
Bunları da kenara çekelim.
Şurada Coca-Cola'yı neyse Sprite'ı.
Dur. Sprite. İki tane.
Biri ablamın, biri benim. Poşette Coca-Cola var.
Coca-Cola Light.
Evet, light.
Bu poşette bitti. Son poşetimiz kaldı.
Son iki <laughs> poşetimiz kaldı. Şundan başlayacağım. Gong'un bu ikililerinden.
Bunu Zehra aldı kendine. Ben sevmiyorum bunu.
Bu Torku'nun susamlı çubuk krakeri. Olala'yı göstermiştik diğer poşette.
Diğer oraya.
Ben gösterebilir miyim lütfen? Sonra babamın eti pufları.
Kendine Zehra bir tane White aldı.
Vivident. Daha sonra bir Halley aldım. <laughs> Herkese ama bu sefer. Kinder'i göstermiştik. Bir tane de kendime aldım. Bir tanesi de ablamın. Bu okuyamıyorum ben bunları.
Nasıl okunduğunu bilmiyorum ben de tam olarak ama Me and Me's diye herhalde, bilmiyorum.
Meyve mi?
Bunlardan aldık.
Bayağı.
Amerika'da bayağı ünlü bunlar.
Bir de babamın bir tane daha eti pufu.
Bu poşet de bitti.
Videonun son poşeti bu. Kipa'dan aldıklarımızın sonu diyebilirim. Evet. Burada bir danket lokmalık kek.
Şöyle Zehra.
Bunu ilk defa gördüm. Daha sonra mısırlı balık kraker etinin.
Ben bunu eskiden hiç sevmiyordum arkadaşlar. Şimdi sevmeye başladım. Böyle.
Evet. Kipa poşetlerimiz bitti.
Evet, bu kadar.
Diğer alışverişlerimiz. Umarım alışverişimizi sevmişsinizdir. Nevşehir'den mi aldık hepsini?
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.